Bu videoda şunlar olacak. Önce kutu açılışı, sonra Android ve iOS için nasıl bağlarım, bu saati nasıl güncellerim, saat yüzlerini nasıl değiştiririm, galerimdeki bir fotoğrafı nasıl saat yüzü haline getiririm, uyku analizimi nasıl yaparım, spor modlarını nasıl seçerim, nasıl değişiklik yapabilirim ve son olarak videonun en sonunda da hangi renginin hangi modelini alacağım, erkek için ve kadın için tavsiyeler nelerdir, nacizane bilgi dağarcığım ışığında size bunlardan bahsedeceğim. Merhaba arkadaşlar, Laktozsuz Teknoloji'nin bambaşka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu videoda Huawei'nin yepyeni tam kare saati Watch Fit üçe yakından bakacağız. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar Huawei Watch Fit üç tam kare bir akıllı saat olarak geliyor. Biliyorsunuz Fit bir, Fit iki ve Fit üç olmak üzere üç nesil var. Fit bir ve Fit iki daha çok dikdörtgen bir yapıya sahipti. Fit bir biraz daha bant tadındaydı. Fit ikide telefon konuşma özelliği vardı. Ama Fit üç tam kare bir saat. Yani ben akıllı saat alacağım, yuvarlak tercih ediyorsam G T serisini, Watch serisini Huawei için söylüyorum, tercih edebilirim. Köşeli tasarımlı bir saat istiyorsam da Huawei Watch Fit üçü tercih ederim. Hemen kutu açılışına devam edelim. Öncelikle benim elimde Huawei Watch Fit üçün yeşil kauçuk kordonlu versiyonu mevcut. Açalım ve yakından inceleyelim. Gördüğünüz gibi ben daha önceden saat bağladığım için şu an zaten bağlanmış ve saatin ekranı görünüyor. Siz açtığınızda bir eşleşme modunda olacak saat. Zaten bunların hepsine videonun ilerleyen sürecinde bakacağız. Şimdi saatimizi bir kenara alalım. Az sonra bakacağız. Kutu içeriğinden devam edelim. Bu tarafta bir şarj kablosu çıkıyor. Önce şunu söyleyeyim. Watch G T serisi ya da Watch serisi gibi kablosuz şarj olan bir saat değil ya da Watch D gibi kablosuz şarj olan bir saat değil. Bakın burada iki tane pin var. Bu iki pine şu şarj kablosunun ucunu, bir ucu U S B, diğer ucu da pinli bir yapısı var. Bu iki pin oraya mıknatıslı bir şekilde yapışıyor. Hatta şöyle göstereyim. Bakın tak yapıştı ve bu şekilde şarj oluyor. İçinden çıkan kablo önemli. Diğer tarafa bakalım. Diğer tarafta da yine garanti belgesi ya da kullanım kılavuzu mevcut. Şimdi kutumuzu kenara alalım ve saate yakından bakalım. Fit iki kullanıyorsanız ya da Fit iki'den alışıksanız bambaşka bir saat bu aslında. Fit ikinin evet devamı ama bambaşka saat. Şimdi üç yüz altmış derece bakalım. Birincisi hoparlörümü burada görüyorsunuz. Saat beş atmosfere kadar suya dayanıklı ve saatimde istediğim gibi yüzebiliyorum. Zaten içerisinde sizin yüzme performansını ölçen sensörler ve spor modu bulunuyor. Sadece sudan çıktığım zaman bakın burada su boşaltma var, görüyorsunuz. Su boşaltmaya tıklıyorum. Buradan suyu fışkırtıyor bas vererek ve saati sallamamı istiyor. Ardından kullanmaya devam ediyorum saat. Şimdi diğer tarafa bakalım. Gördüğünüz gibi burada bir tane fonksiyon tuşum var. Buraya her şeyi atayabiliyorum. Ben kişilerimi atadım. Tıkladığım zaman kişiler çıkar saatin üzerine. İstediğim kişiyi telefonu cepten çıkarman ararım. Burada döner taç. Döner taçı şöyle yakından gösterelim. Döner taçın fonksiyonu biliyorsunuz zaten. Tıkladım. Menüye geldim. İstediğim gibi menüde gezerim, tozarım. Ya da mesela hava durumuna gelelim. Şöyle hava durumuna atladım ben. Hop. Bu şekilde detaylarını Görebiliyorum. Şimdi bir şey fark ettiniz mi? Geçişteki yumuşaklığı fark ettiniz mi? Bu da bahsedeceğim bir şey var. Huawei Watch Fit üçte HarmonyOS dört iki var. Giyilebilir versiyonu. Bu da bir önceki serisinden çok daha zaten hızlı, arayüzün çok farklı olduğunu gösteriyor bize. Bir ikincisi de geçişleri ve animasyonları çok iyi. Biraz daha incelemeye devam edelim. Şimdi geldim kayışa. Bakın kordon nasıl çıkıyor? Şu kısma bakın. Basıyorum şuradan, hop çıkıyor. Şu düğmeye bastım. Kayış bu şekilde çıkıyor. Ardından kayışı şu şekilde takıyorum. Ee, şu an ekranda görmüş olduğunuz üzere altı farklı modeli var. Bir siyah kauçuk olan versiyon var. Bir pembe kauçuk kayışlısı var. Yeşil var şu an elimdeki. Beyaz ya da gri, açık gri dediğimiz, toz grisi dediğimiz bir versiyonumuz mevcut. Sonra naylon kayış var, sarılabiliyor ve deri kayış, deri kordon mevcut. Ve naylon olan versiyonuyla gri olan versiyonun döner taçı kırmızı. Benim de favorimdir. Çünkü kırmızı daha çok hani ben buradayımı gösteriyor ve daha çekici bir hale getiriyor akıllı saat kullanım deneyiminizi. Aynı G T dördün aslında bir kare versiyonu diyebilirsiniz. G T dördün tabii ki malzemesi, kasası, camı ve kordonlarının kalitesi bir kuple daha yüksek. Ama bu cihazı şu anda ön satışta dört bin dört yüz doksan dokuz lira. Fiyat performans ürünü olarak gayet iyi. Arayüz olarak gördüğünüz gibi G T dördün aynısı diyebiliriz. Formda kal uygulamasından tutun da stres takibine, gece uyku detaylı uyku analizine kadar, nefes alma egzersizine kadar menümüz bulunuyor. Şu bulunduğunuz menüyü de inceleyebiliyorsunuz. Şimdi bu cihazın parlaklığı bin beş yüz nit. Yani ben en güneşli günde bile dışarı çıktığımda bu cihazın ekranını görebiliyorum. Çok parlak. Muadillerini araştırabilirseniz bu kadar parlaklığa erişebilen işin açıkçası pek bir muadili var diyemeyiz. bir seksen iki inç, yani çok büyük bir ek- ekranı var ve yüzde yetmiş yedi nokta dört ekran gövde oranı var. Bu da bana bayağı bir içerik veriyor anlamına geliyor. Bu saatte yaklaşık dört gigabayt bir dahili ROM var. İçine istediğim M P üç atabiliyorum. Daha sonra kulaklık bağlayıp telefon olmaksızın bu şarkıları dinleyebiliyorum. Ama onun dışında zaten hem Android hem iOS uyumlu. Spotify, Apple Music, Fizy, YouTube Music hepsini kontrol edebiliyorum. Ekranı sağa kaydırıyorum. Oynatacağım şarkı burada çıkıyor. İleri, geri, sol, sağ ya da sesini buradan açıp kapatabiliyorum. Şimdi isterseniz bu cihazı telefona nasıl bağlıyorum? Bir o videoyu izleyelim, ardından geri geleceğiz. Huawei Watch Fit üçü telefonumuza nasıl bağlayacağız? Buna yakından bakacağız. Biliyorsunuz Huawei Fit üç hem Android hem iOS cihazlarla uyumlu. Tek yapmam gereken bütün marketlerde bulunan Huawei Sağlığı indirmek. Bağlantıya geçmeden şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Huawei Fit üçün bu şekilde bakın eşleştirme modunda olması lazım. Sağlık uygulaması telefonunuza indirin ve ardından Huawei Fit üçü bulun diyor. Eğer bu modda değilse, eğer kullanılmış bir saatse burada saat kaç olduğu yazacaktır. Bu modu almak için ayarlar, sistemde güncellemelerden bağlantıyı kestememiz lazım. Ancak zaten sıfır alınmış, kutudan çıkarılmış bir saat bu şekilde görünecek. Ne yapmam gerekiyor? Huawei Sağlığı açtım, cihazlarıma geliyorum ve cihaz ekle diyorum. Burada bekliyorum sadece. Başka bir şey yapmayacağım. Bakın hop Fit üçü buldu. Bağlan diyorum. İzinimi veriyorum. Saate de bir bildirim geldi. Onu da onaylıyorum. İzin ver diyorum. Bütün izinleri onaylıyorum ve güncellemeleri de tamamlıyorum. iOS cihazlarda bir Bluetooth'a yönlendirebilir. Oradan izinlerimizi verip tekrardan Huawei Sağlığa gelip adımlarımızı yapmamız yeterlidir. Cihaz bağlantısı bu kadar ve şu anda saatimizi telefonumuza bağlamış olduk. Telefona bağlaması bu şekilde Android iOS uyumlu demiştim. Ama önerim Android cihaz kullanıyorsanız önce App Gallery'yi indirin. App Gallery'nin içinden Huawei Sağlığı indirin. Daha sağlıklı bir deneyim yaşayacaksınız.
iOS cihazlarda direkt kendi marketinizden Huawei Sağlığı, Huawei Health'i indirmeniz yeterlidir. Şimdi nasıl saat kadranları değiştiriliyor buna yakından bakalım. Öncelikle saat üzerinden nasıl değiştireceğim bunu? Geldim, basılı tutuyorum ekrana ve bu kadar. Buradan bakın var olan saat yüzünü de özelleştirebiliyorum aslında. Ne yapıyorum? Özele tıklıyorum ve birincisi stilimizi bu şekilde değiştirebiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. İkincisi buradan renkleri değiştirebiliyorum. İstediğim rengi ayarlayabiliyorum. Sadece bu saat yüzü için bu arada bu. Yine kaydırdım. Şurada görmüş olduğunuz işlevleri de değiştirebiliyorum. Mesela ben buraya sağ alta uyku, hava durumu, egzersiz ve kişilerimi ekledim. Bu şekilde bu kısımları değiştirebilirsiniz. Şu alttaki adımı da değiştirebiliyorsunuz. Bir netleyelim. Şimdi kapattım. Tekrar basılı tutalım. Bu sadece bu saat yüzü içindi. Bakın buradan da bütün saat yüzlerini bu şekilde interaktif saat yüzlerimiz, hareketli saat yüzlerimiz var. Hem de daha farklı bir sürü saat yüzümüz var. Az önce gösterdiğim gibi her saat yüzünün içerisinden de bu ayarları ekstra olarak yapabiliyorum. Mesela bu saat yüzünü seçiyorum. Bu kadar. Saatten, saat üzerinden kadran değiştirmek bu şekildeydi. Şimdi telefon üzerinden kadran değiştirmeye bakalım. Öncelikle Huawei Sağlığı açtım. Zaten eşleştirmiştim cihazımı. Ardından cihazlar diyorum. Fit üçe tıklıyorum. Bakın burada saat kadranlarım çıkıyor. Ücretli ve ücretsiz olmak üzere bir sürü saat kadranım burada mevcut. Buradan istediğim saat kadranını seçiyorum ve direkt saate gidecektir. Bir de sahip olduklarım var. Sahip olduklarımdan da var olan saat yüzlerimi değiştirebiliyorum. Mesela burada şu saat yüzünü deneyelim. Varsayılan olarak ayarla diyorum. Otomatik olarak saatim, yüzüm değişti. Yine eskisine dönelim. Varsayılan olarak ayarla diyorum. Gördüğünüz gibi anlık saatin kadranı değişmiş oluyor. Saatin ekranına nasıl fotoğraf koyacağım? Buna bir yakından bakalım. Saat kadranlarından galeriyi deneyeceğiz. Yani saatin kadranına, saatin yüzüne kendi fotoğrafımı nasıl koyabiliyorum buna bakacağım. Öncelikle Huawei Sağlığı açıyorum. Cihazlarım diyorum. İster buradan, ister buradan fark etmez. Saat kadranlarına giriyorum ve ardından sahip olduklarıma giriyorum. Burada bir galeri var görüyorsunuz. Galeriye tıklıyorum. Ardından da şu artı butonuna tıklıyorum. Artı butonuna tıkladığımda fotoğraf mı çekeceksin, kendi galerinden mi seçeceksin diyor. Galeriden seçeceğim ve şu fotoğrafı seçiyorum. OK diyorum. Burada da bu fotoğrafı istediğim gibi ayarlayabilirim. Ben şöyle ayarlamak benim için yeterli olacaktır. Tamam diyorum. Burada da bakın altta stil var. Nasıl görünecek fotoğrafım ve saat altta. Şimdi saatin nasıl görüneceği stilleri burada mevcut. Şu birinci stil güzel. Hoşuma gitti. Düzen. Saat yukarıda mı yazsın, aşağıda mı yazsın? Bu fotoğraf için aşağıda olması daha uygun. Kaydet diyorum. Ve bakın görsel aktarılıyor. Ve artık fotoğrafım saatin üzerine gelmiş oldu. Huawei Fit üçe de kendi fotoğrafımı bu şekilde koymuş oluyorum. Bu arada Huawei Watch Fit üç yüzden fazla spor modunu destekliyor. Bu spor modları arasında nasıl geçiş yapıyoruz hemen izleyelim, ardından buradayız. Huawei Fit üç için egzersiz ve spor modlarına bir yakından bakalım. Öncelikle bakın Huawei Sağlık'ta ben spor yaptıkça bütün egzersizlerim buraya geliyor. Kapalı alan koşusu, güç antrenmanı, benim bütün yaptığım egzersizler buraya geliyor. Ne kadar kalori harcadım, ne kadar süre geçirdim, hepsini buradan detaylı olarak görebiliyorum. Mesela kapalı alan koşusuna bakalım şu bir kırk ikiye. İşte süre on üç dakika sürmüş. yüz sekiz kalori yakmışım. Ortalama tempom, ortalama hızım, ortalama adımım ve ortalama nabzımı buradan görebiliyorum. Grafiğe de dökebilirim bunu. Ve istersem Paylaşabilirim her yerle. Eğer açık alan koşusu yapsaydım ya da açık alanda yüzseydim bu kısma dahili G P S olduğu için Fit üçte harita üzerinden gezdiğim yerleri de Huawei Sağlık üzerinde ayrıntılı görecektim ve istediğim yerle paylaşabiliyorum. Egzersiz yaptıktan sonraki telefondaki ayrıntılar. Şimdi gelelim saate. Saatte egzersizi nasıl başlatacağım? Bir kere şu alttaki tuş otomatik olarak egzersize tanımlı olarak geliyor. Tıkladığınızda direkt egzersize geçebilirsiniz. Ancak menüye, menüye geldiğinizde tam ortada bulunan egzersiz kısmından da gelebiliyorsunuz. Şimdi burada bakın yüzden fazla egzersiz modunu destekliyor Fit üç. İstediğim gibi spora başlamadan önce ne yapacaksam onu seçebiliyorum. Kapalı alanda koşu, açık yürüyüş, bisikletinden tutun da havuzda yüzmeye kadar, ip atlama. Bakın burada bir sürü seçenek var. Ekle deyip ana ekranıma artık grup antrenmanlardan yogaya, pilatese, crossfit'e, fonksiyonel antrenmanlara, tekvando, boksuna kadar, karate, ekstrem, yani yüzden fazla spor modunu. Bakın danslar bile var. Göbek dansı, latin dansı, bale, sokak dansı, eğlence, e-spor sizin oyun oynarken harcadığınız kaloriyi hesaplıyor. Aklınıza gelebilecek bütün sporlar buradan var. Tıklayıp başlatabiliyorum. Şimdi cihazı genel bir özetleyelim ve ardından hangisini alınmalı bunu tavsiye edeceğim. Anlık nabız, kandaki oksijen seviyesi, stres takibi, çok detaylı gece uyku analizi, kadınlar için döngü takibi hepsi telefondan bağımsız olarak saatte iş görüyor. Saatin zaten bu arada biliyorsunuz Huawei giyilebilir teknoloji hem premium hem de çok uzun şarj ömürleriyle ön plana çıkıyor. on gün normal kullanımda şarjı gidiyor. Tipik kullanımda ise yedi güne kadar size şarj desteği sağlıyor. Yani bu fiyata bu şarj süreleri ve yapabildikleri gerçekten muazzam ve tavsiyem. Şimdi gelelim almaya değer mi? Diğer bütün videolarda şöyle bir şey söylüyordum. Eğer şöyleyseniz almaya değer. Eğer şu, yani bir eğer vardı orada ama bu sefer hiçbir eğer yok. Köşeli tasarım, kare tasarım seviyorsanız direkt alınacak cihaz Huawei Fit üçtür diyebilirim. Fiyat performans açısından. Neler yapabildiğini aslında çokça konuştuk. Evet, bu cihaza WhatsApp uygulamasını yükleyemiyorsunuz. Sesle yazı yazmak yok. Ama WhatsApp'tan gelen bütün mesajları görürsünüz. Bütün mesajları görüp bildirimleri alabiliyorsunuz. Telefonla konuşma özelliğinin zaten olduğunu söylemiştim. Ee, ya da Spotify'ın bir uygulaması yükleyemiyorsunuz bu saate ama Spotify'ı yine yüzde yüz kontrol ediyorum. Bir sonraki şarkı, bir önceki şarkı, pause play, ses açma kapama. Yani bütün bunların bilindiği dünyada bile yine de fonksiyon olarak ben buna kalıpla cevap yazma ya da Spotify'ı kontrol etme açısından bunları çözdüğüm için direkt alınabilir. Ama böyle bir durumlarda söz konusu. Zaten Huawei saatlere hakimseniz Watch serisi hariç genelde yapıları bu şekildedir. Şimdi hangisini almalı ondan bahsedelim. Herkes her modeli alabilir ama benim tavsiyemi söyleyeyim. Kadınlar için deri versiyonu ve pembe kauçuk olabilir. Erkekler için siyah çok iş görüyor. Bir de şu an aslında benim tavsiyem şu. Gri olan kauçuk versiyonunun tacı kırmızı efsane. Ondan alıp bedava kayışı da bu yeşil seçip hayata devam etmek. Fit üç böyle bir cihazdı arkadaşlar. Eğer sorunuz varsa yorumlarda bekliyorum. Bir fiyat performans ürünü, gerçekten köşeli tasarım seven insanın gidip alacağı saat bu. Çünkü biliyorsunuz başka bir saat alsanız telefon değiştirdiğinizde saatle değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Ama Huawei Watch Fit üç hem Android hem iOS uyumlu. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki laktozsuz teknoloji videosunda Görüşmek dileğiyle. Eğer videoyu beğendiyseniz de abone olarak bana bunu gösterebilirsiniz ya da videoyu beğenebilirsiniz.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. İçiyoruz laktozsuz diyemezsin ona G G sus. Geçmiyor günleri pardonsuz. Bir hayat düşün ama patronsuz. Çıkmıyor dışarı kaş kolsuz. Üşüyoruz başkan aşk olsun. Ege'den geldi bu ver dolsun. Biz buradayız ama sen yoksun.